Bu bulunan doğal tahnit olmuş bir hayvan cesedi ve bu doğal tahnit dünyada farklı sebeplerle oluşabiliyor. Özellikle ısı koşulları, işte aşırı sıcak veya çok düşük sıcaklıklarda soğukla veya pH ile, ağır metaller aynı şekilde. Onun dışında havanın bir takım pH değeri veya konsantrasyonuyla da etkilenerek çürümekten alıkoyuyor bedeni ve hayvan bu şekilde muhafaza edilebiliyor. Bu doğal olarak oluşması nedeniyle bir kıymeti olan bir materyal. Çünkü tamamen çürüyüp yok olmamış. Derisi neredeyse yani %80, %90 oranında derisi sağlam kalmış. Üzerinde bir takım larvalar, kalıntılar var ama bir çürüme şekillenmeye başlamış. Fakat çürümeyi durduran bir olay olmuş. Ve bu şekilde de mumyalanmış. Doğada, dünyada bu şekilde mumyalanma mevcut. Ancak tabii nadir görülüyor. Nadir görülen bir olay. Kedigillere ait olduğunu önce ifade edebiliriz. Ama evcil kediyle farklı bir hayvan yapısıyla karşılaştık. İskeletin bazı açıkta kalan kısımlarından anladığımız kedigillerden ama evcil kedi değil diye yola çıktık. Daha sonra röntgenini çekerek bir takım detaylara ulaştık ve sansar ya da sansargillerden bir hayvan olabileceği sonucuna ulaştık. Yıl olarak yani eskiliği görülüyor ancak çok eski bir materyal değil. Yani belki 10 yıllarla ifade edilebilecek bir tarihe sahip diyebilirim.
Şu an Kayseri Erciyes Üniversitesi Veteriner bölümündeyiz. Hocalarımız baktı, röntgeni çekildi, kemik sayıları, diş yapıları derken bu hayvanın sansar olduğuna karar verilmiştir. Hocamız da onayladı. Bu bir sansardır. Böyle yani.
Peki kaç yıllıkmış? Bir tahminleri var mı acaba?
Ortalama 10 ile 15 yıl arası değişiyor. Hocalarımız baktı, bir 15 yılı var dedi. Ama tabii tarihler tam belli değil ama bir 15 yılı var diye düşünüyoruz. Ben kediyle sansar arasında daha önceki röportajımda da öyle söylemiştim ama sansar olduğu karar verilmiştir. İlk başta kedi gibi gözüküyordu ama şuradaki kristalden dolayı sansar olduğuna karar verilmiştir. Kemik yapısından, diş yapısından. Evet, aynen herkese duyurulur buradan. Kayseri'ye inşallah hayırlı uğurlu olur. Sansar olduğu ortaya çıkmıştır.